Bu motor alış hikayem şöyle. Bende Honda N T yedi yüz vardı. Biraz hızlı anlatacağım. Aa, ilk motorum, yani büyük, e, C C'li scooter'dan sonra yüz yirmi beş C C scooter'dan sonraki ilk büyük motorumdu. İlk büyük motor alırken fazla böyle güçlü bir şey olmasın diye Honda N T yedi yüz seçtim. Velhasıl kelam, ama orada bir hata yaptık. Motor ağır bir motordu. Yani ağırlık olarak, kilo olarak ağır bir motordu. Kuru ağırlığı zannedersem böyle iki yüz kırk kilolarda filan kuru ağırlık. Ee, her ne kadar C C'si düşük olsa da bu ağırlığı beni, e, bazen zorluyordu. Yalnız alçak bir motor olduğu için iki ayağım yere tam bir şekilde topuklarıma kadar bastığından dolayı bu dezavantajı öbür taraftan alçaklığından avantaja, biraz da olsa avantaja çevirdik. Ondan sonra <clears throat> onunla gayet mutluyduk ama ya böyle motor sürerken hani motor işi biraz heyecan işidir filan ya, böyle biraz böyle keyif vermelidir, eğlendirmelidir seni. Ondan sonra o motorda onu alamıyordum. Evet, mükemmel, çok rahat, sakin, tam bir otoban motoru filan filan filan. Onu anlattım zaten, dinlersiniz. Fazla oraya takılmadan devam edelim. İkinci motor arayışlarına başladım. Kuvvetle muhtemel B M W G S bin iki yüz alacaktım. bin iki yüzler, iki yüz elliler biraz pahalı. Ee, onlara yöneldim. Böyle iki bin on beş, mümkünse on yedi on sekiz modelleri filan. Ondan sonra Honda V F R, e, diye bir motor var arkadaşlar. Onu hep böyle G S Killer falan diyorlar. Ama bırakın G S Killer'ı, aslında G S Honda Killer demeleri lazım. Ya bence var ya, o motor hakkı yenen bir motor. Üretimden kalktı. O motora da göz attım. Çok ciddi ciddi alacaktım. Mantıklı bir fiyat aralığında bulsam. Fakat ikinci el piyasası akıl almaz derecede böyle bir yüksekti. Ee, yani üretimden kalkmış bir motor. Ama neden o kadar pahalıydı bir türlü anlayamadım. Şaftlı, dört silindirli, e, bin iki yüz C C olarak geçmesine rağmen, e, bin iki yüz elli kadar hızlı, atik.
Ee, ama bir takım teknolojileri yoktu. Mesela en başta benim için gerekli olan en başta e, cruise kontrol yoktu. Çünkü biraz uzun yol yapmayı seviyorum. Uzun yolda da artık böyle titremeyen motor yok biliyorsunuz. Arada bir sağ eli de dinlendirmek istiyorsun. Fakat cruise kontrol olmadığı zaman bu mümkün olmuyor tabii. Ah, X R hiç aklımda yoktu. Arkadaşlarımla falan vardı. Tamam, iyiydi, güzeldi, gidiyordu ama benim için fazla olduğunu düşünüyordum güç olarak. Bir de böyle sert bir motor olarak düşünüyordum. Ee, onun dışındaki seçeneklerim içinde Ducati vardı, dokuz yüz elli. Ee, fakat çevremden de duyduğum kadarıyla çok nazik motor olduğunu, evet güzel, hoş ama cebinde param varsa e, al diyenler çok oldu. Yani böyle e, biraz masraflı motor, çıt kırıldım daha doğrusu. O yüzden onu da eledim. Honda'yı da elemedim ama mantıklı bir fiyat aralığında bir ikinciye bulamadım. Ee, yine G S hep kenarda, e, yüzde seksene seksen G S gibi gözüküyordu. K T M, K T M aynı çirkin kral. Bir türlü haz edemedim onun tipini. Bir taraftan karizmatik geliyor ama bir taraftan da çirkin geliyordu. Ee, ondan sonra Afrika Twin'ler e, keza yine çok pahalı. Yani e, neredeyse G S'ten daha pahalı. Niye o kadar pahalı onu da anlayamadım. Velhasıl kelam G S aklımıza koyduk gidiyoruz. Bir taraftan R T de düşünüyorum ama böyle artık böyle çok garanajlı motor değil de böyle bisiklet gibi bir motor istiyordum. Yani böyle bin, binerken zevk versin, <clears throat> böyle kıvrak olsun filan. Aa, bu arada G S'in Adventure değil düz G S'lere bakıyordum. Çünkü Adventure şöyle <clears throat> ihtiyaç dahilinde olmadığı sürece Adventure, e, G S'in Adventure'ını almak mantıksız, çok mantıksız. E, çünkü birazcık e, amortisör, ön amortisör e, derecesi yani e, pozisyonu hariç, bir de işte e, büyük bir depo hariç <clears throat> hiçbir farkı yok. Sadece heybet göstergesi. E, heybet de şöyle, hani ben motoru bisiklet gibi kullanmak istediğim için o denli büyük bir motor benim için saçmalıktı. Ha, güzel mi güzel, heybetli mi heybetli ama bugün <clears throat> kim bir depoyu doldurup yani beş yüz kilometre yol gidiyor ki? Sonuçta iki yüz iki yüz elli kilometre aralığında durup bir kan dolaşımınızı sağlamak istiyorsunuz. Ee, O yüzden de yani beş yüz kilometreye ben ne yapayım yani, bilmiyorum. Honda Deauville'de çok muazzam yumuşak bir sel olmasına karşılık yine iki yüz iki yüz elli kilometre, bilemedin en kaba üç yüz kilometre sonra durma ihtiyacı <clears throat> hissediyordum. Çünkü gerçekten sele ne kadar yumuşak olursa olsun bir zaman sonra artık o yumuşaklık da bir fayda etmiyor. Ee, yani Afrika'ya, Moğolistan'a <clears throat> böyle medeniyetin olmadığı bir yerlere gidecekseniz tamam. Hani benzin istasyonu bulamayabilirsiniz filan filan. Onun dışında boş iş adventure. Ee, ondan sonra işte B M W biraz uzattım gene ama maksat muhabbet olsun. İşte B M W bir test günü açmıştı. Ben de orada ya dedim zaten G S alacağım gibi gözüküyor. Onun yanında da işte R T hmm, boş ver diyordum. Ya yedi yüz almışken işte bin C C üzeri, o yüzden de <clears throat> G S yedi yüzlük, yedi yüz ellilik, sekiz yüz ellilik G S'leri diyordum boşver. Yanına bari dedim şu X R'ı bir yazdırayım. Bakayım dedim bu nasıl bir şeymiş. Yazdırdık. Gittik, şimdi ilk X R'ı test edeceğim. Abi dakika bir gol bir. Yani daha ilk metrede o kadar dengeli bir motor olduğunu hissettim ki. Muazzam. Fazla değil, hemen bir kilometre sonra iki kilometre sonra bir <clears throat> ana yol otobana e, katılım yolu vardı. Böyle tatlı bir viraj olur ya. Abi oraya bir döndüm. Yani dedikleri gibi böyle ip gibi dönüyor, virajı alıyor. Çok güzel. Yani ta orada aşık oldum diyebilirim. Koltuk ince olmasına rağmen çok yumuşaktı. Yani e, çok konforluydu. Titreşim benim öbür motoruma göre yok denecek kadar azdı. Ondan sonra grup haline gidiyoruz. Ya dedim şimdi X R sürüyoruz. Ben bunu tın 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 otobanda sürmeyeyim. <clears throat> Önden giden o lideri de geçemiyoruz. Dedim şu bir gitsin. Ben biraz yavaşlayayım, gruptan kopayım arkaya doğru. Ondan sonra dedim bir gazı kökleyeyim bakayım bu dedim bu X R nasıl bir şeymiş. Abi bunlar araya açtı, ben bir gazı kökledim. Bu Need for Speed'de hani kapışırlar ya, drag race mi diyorlar ne diyorlar işte böyle. O arada giderler giderler de nitroyu açarlar, her şey full ulaşır. Tek bir küçük noktayı net görürsünüz. Bak abartmıyorum. Aynı öyle oldu. Şimdi belki R S moto kullananlar bana gülüyor olabilir de yani.
Devil gibi motordan sonra böyle bir hızlı motora binince şok oldum. Yani hızlı motora binenler bile X R'ı beğeniyor ki beni düşünün hız konusunda. Ee, dediğim gibi odak artık G S aklımdan tamamen çıktı. Sesine aşık oldum. <clears throat> Frenleri muazzam. Ondan sonra turumuz bitti. Ben ama böyle şoktayım yani. Allah'ım dedim, bu ne güzel motor filan böyle. Ondan sonra G S'e bindik. Abi G S dedikleri gibi tam bir traktör. Ya dedim bu, bu nasıl bir şeymiş bu dedim ya. Hani ellerin titremesinden geçtim. Tamam mı? Ellerin titremesinden geçtim. Ellerin uyuşmasından. Hani ayaklarım bile uyuştu. Hani o denli düşünün. Ondan sonra bu işte ya dedim bu paralel telele ver filan diyorlar. Dedim bu nasıl bir şey acaba filan, böyle kasilerden geçiyorum. Ve aynı yani böyle uçan alan uçan alan filan boş. Yani benim Devil ondan doksan yedi model miydi neydi benim Devil? Hadi iki bin olsun ya. <clears throat> Benim Devil ondan bin kat daha rahattı. Yok pardon, iki bin yedi model Devil'im benim ondan bin kat daha rahattı. Ya böyle şaşırttı beni. Ha, hala beğeniyorum, güzel tamam filan ama o titreşimi filan şaşırttı. Dengesi çok iyiydi filan filan. Velhasıl kelam kafaya koydum. Abi bakarsın X, yani X R'ı kafaya koyduk. İkinci elleri de çok uygun. Yani böyle abartılı değil. Çok uygun derken yani G S'e göre uygun. <clears throat> Dedim tamam ben bunu alırım. İşte araştırdık maraştırdık filan. Ondan sonra bir motora bakmaya gidiyorduk. Bakmaya gidiyorduk. Ee, işte neye kısmet, neye niyet, neye kısmet derler ya. Arabada da o gün bize gelen arkadaşların birinde X R'ı var. Yani başka bir motora giderken yolda muhabbet muhabbet <laughs> arkadaşın X R'ını almış bulunduk aynı gecesi. <laughs> Tuhaf bir şeydi. Böylelikle X R'ımıza kavuştuk. Evet, şimdi X R'ı alma muhabbetimizden sonra Bu videoyu burada bitirelim. Ee, bir sonraki videoda da X R'ın sürüş hissiyatı. Ondan sonra da inşallah yine zaman bulabilirsem şöyle güzel bir anda ee, detaylı teknik meknik filan incelemelerini çekeceğiz motorumuzun.